Bir kez daha buradan paylaşıyoruz. 14 Mart günü spekülasyonlarla değişik hareketler olacak, doğa hareketleri, değişik depremler olacak gibi dedikodularla kamuoyunun zihnini bulandırma yönünde açıklamalar yapıldığını duyuyoruz. Bunların hiçbirine itibar edilmemesini buradan tavsiye ediyoruz. Hatırlanacağı üzere hep söylediğimiz sosyal medya üzerinden değil, resmi ağızlardan, yetkililerden yapılan açıklamalara itibar edilsin diye. Kayserimizle ilgili çok şükür bu manada herhangi bir bilim adamlarının söylediği zaten 5'i geçecek bir deprem söz konusu değil. Zaman zaman 4 civarında olan depremlerle de bir bakıma boşalım söz konusu, enerji boşalımı, o açıdan da tehlikenin azaldığı yönünde de ifadeler söz konusu. Kayserimizde herhangi bir sıkıntı olmadığını, hasar tespit çalışmalarının yapıldığını, bir mağduriyet oluşmasının söz konusu olmadığını, Kayserimizin de 11 ilde olan depremlerle ilgili etkilenim boyutunda afet kapsamına alınacağı konusundaki çalışmalarında devam ettiğini, İçişleri Bakanımıza da bugün yine görüşmenin sonrasında bu çalışmanın inşallah olumlu olarak tamamlanacağını ifade ettiler. Onu da bu vesileyle paylaşmış olayım.